Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bunu bir herhalde on beş kere söylemişimdir. Videoya başlayamadım sürekli gülmekten. Şimdi şöyle e, anlatayım. Bugünkü videonun konusu doğaçlama olacak. Yani belirli bir konusu yok videonun. Balıklarımı göstereceğim. Bir de size üç tane bir şey sor. Yani aklımda olan üç tane bir şey var. Size de danışacağım. Onları da söyleyeceğim az sonra. Şu an kısaca özet geçeyim. E, bu odaya ne olacağı hakkında e, size soracağım. Sadece şu anda benim arkada şu an dört yüz beş yüz tane melek yavrum var. Bir iki aya satış boyuna gelecekler. Bir de sadece piranalarım var odada. Onun dışında odamda hiçbir şey kalmadı. Üretimhane videosu da o depo gibi diğer videoda vardı zaten. Hani orası şu an bir küçük bir depo, tam üretimhane sayılmaz. Çünkü neredeyse benim akvaryumlarım kadar orada akvaryum var. <clears throat> Yani şöyle diyeyim, oranın işi daha çok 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 fazla. Neredeyse her şeyimiz tamam. Sadece ısıtıcımız ve balığımız eksik. Orada olan anaçlar zaten melek anaçları, hepsi benim anaçlarım. Daha balık alacağız oraya da, öyle söyleyeyim. Lepistes almayı düşünüyoruz. Bu salı ya da çarşamba lepistes alacağız büyük ihtimalle. Ama şu an hangisini alacağımıza karar vermedik. Ya lepistes alacağız ya da bir tane daha melek anacı alacağız. Ama şu anda e, lepistes alma şeyindeyiz. Öyle söyleyeyim, sadece ısıtıcı ve balık eksik. Yani çok da video atmıyorum orada. Çünkü çok bir şey yok şu anda, o yüzden atmıyorum. Buradaki balıklarımın ne olacağı hakkında bunları yine büyüteceğim e, kendime. Yani belki satarım, belki kendime ayırırım güzel balıklar. Burada da ilk işte tül yavrularım çıkacak. Tül olan yeni anaç vardı, o yavrulamıştı. Onların ilk yavruları bunlar. Yani birkaç tanesi. Piranalarda bildiğiniz gibi az sonra göstereceğim. Hepsini yemleyeceğim. Şimdi şey söyleyeyim, e, çekiliş diyorsunuz sürekli. Ben bazen hatta yorumları siliyorum çekiliş şey, e, çekiliş ne zaman yapacaksın abi diye soranlar olunca. Çünkü şöyle bir çekiliş yaptık, e, o zaman çok şeyim yoktu. Hani çok uğraştırıcı şeylerim vardı, o yüzden çekilişe çok vakit ayıramadığım için. E, şu an üç yüz yetmiş bir şey abonem olması lazım. beş yüz abonede e, bir tane çekiliş yapacağım. Aynen beş yüz abonede bir tane çekiliş yapacağım. Ödülü şu anda bilmiyorum. Büyük ihtimalle balık üzerine, yani sadece balık olacak şu anda çekiliş sonucunda. Sadece onun çekilişini yapacağım. Bir de size soracağım soru buradaki akvaryumlarla alakalı soru. Üçüncüsünü de söylemiyorum. Sonraki videolarda söylerim üçüncü şeyde. Şimdi hemen balıklarımı göstereyim. Evdeki balıkları, bir de soracağım şeyi göstereyim. Videoyu o yüzden burada durduruyorum. Çünkü daha çok anlatacak bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, şimdi söyleyeceğim, yani size danışacağım şeyi söyleyeyim. Aklımda dediğim bir tane fikir. Benim burada şimdi boşta kalan, yani balıklarımı götürdüm, boşta kalan bir sürü akvaryumum oldu. O akvaryumları sizin isteğinize göre dolduracağım. Yani şöyle, siz bana yorumlarda yazacaksınız. Ee, ben de o yorumlardan seçeceğim, birkaç tanesini karıştırabilirim hatta. Ona göre akvaryum kuracağım. Yani sizin yorumlarınıza göre bir tane akvaryum kuracağım.
Ee, şimdi az sonra bir de akvaryumları göstereceğim. Hangi balıkları da sadece diskus ve Tropheus türünü alamam. Hem çok pahalı hem de beslemek istemiyorum. Zaten bu akvaryumlarda da olmaz o. Sadece bu türler yasak. Tropheus ve diskus türü yasak. Diğer bütün türler, bütün her şey serbest. Ee, sadece dediğim gibi size bırakacağım. Bunu da yorumlar kısmından göreceğim. Yani okuyacağım. Kendi kafama göre düzenleyeceğim. Zaten görürsünüz yorumlarda kimin ne yazdığını. Ona göre akvaryum kurduğumda da yazacağım. Hani adını vererek ya da bir şey yaparak açıklayacağım yani. Orayı çok takmayın siz. Yani şöyle diyeyim, bitkili akvaryum olabilir, canlı doğuran olabilir, ciklet türü olabilir, Malawi hariç, o da şu akvaryum için. Ee, dediğim gibi karides vesaire hangi tür aklınıza geliyorsa onları beslemeye çalışacağım. Yani bu videonun genel amacı bu. Yani bu videoyu çekme amacı bu. Akvaryumları size bırakıyorum. Kafanıza göre yorum yapabilirsiniz. Çok uçmadan artık, yani çok uçmayın yorumlarda da. Yani besleyebileceğim kadarını beslemeye çalışacağım. Bu videodan sonraki yani, e, onun videosunu böyle şey de yapabilirim. Neyse onu sonra söylerim. Şimdi akvaryumları göstereyim. Şurada bir tane akvaryum var. Bu komple boş. Burayı düzenleyebilirim. Bu akvaryum bir metre kırk santim. Yanında da bir tane yine aynı şekilde cam akvaryum var. Bu da yetmişe otuz santim. Bu arada bunları da numaralandıralım. Numaraya göre de yazabilirsiniz. Bu birinci akvaryum olsun. Birinci akvaryuma göre balık seçin. Bu ikinci akvaryumumuz olsun. Bu ikiye göre de ona göre de balık seçin. Bir de altta şöyle fayans akvaryum var. Bunlar iki tane. Bunları komple üç numara olarak sayın. İkisi üç numara olsun. Son bir tane daha akvaryum var. Bu da en küçük akvaryumum zaten. Şöyle bir tane küçük akvaryum var. Bu da kare bir akvaryum. Mesela buna bitkili akvaryum falan olabilir. Bir dakika, kaç numara oldu? bir, iki, üç. Bu dördüncü numara olsun. Numaralarınızı aklınızda tutun, yoksa yorumlarınızı hiç dikkate almam, haberiniz olsun. <laughs> Bu da beşinci akvaryum. Burada zaten diskus var biliyorsunuz. Bu akvaryum da bayağı bir yüksek. Bu elliye elli kare bir akvaryum. Diskus üretmeye çalışmıştım bunda. elliye elli bu da. Sonra hemen kısaca tekrar edeyim. Bu akvaryum bir numara. Şu akvaryum iki numara. Şunların ikisi üç numara. Şu arkamdaki dört numara. Bir de en son gösterdiğim şu beş numara akvaryum. Dediğim gibi istediğiniz türü seçebilirsiniz. İstediğiniz türü söyleyebilirsiniz. Çok uçmamak kaydıyla. Bunları yorumlarda yazın. Ben hepsini birleştirip yapmaya çalışacağım. Şu anda ama sadece şunu söyleyeyim. Ee, bir akvaryum yapabileceğim. Sadece bu akvaryumlardan sadece bir tanesini yapacağım. Yani şu anlık bir tanesini yapacağım. İleride daha da çok doldururum. Yorumlardan seçeceğim. Hangi akvaryumu seçmişse ona, o balıkları ne seçtiyse artık bitkili akvaryum vesaire onu yapacağım sadece.
Yani şöyle diyeyim, kazananı gibi bir şey olacak. Bir de beş yüz abonede, yani niye böyle oldu? beş yüz abone olunca bir tane çekiliş yapacağım. Çekilişte de sadece büyük ihtimalle balık verebileceğim şu anda, çünkü malzemeler şu an bana lazım. O yüzden sadece balık verebileceğim. Dediğim gibi inşallah anlamışsınızdır. Numaralı bir şekilde besleyeceğiniz, yani istediğiniz, benden istediğiniz türü yorumlara yazarsınız. Çok uçmadan ben de bunları beslemeye çalışırım. Şimdi şey yapacağım, balıklarımı göstereceğim. Yemleyeceğim hemen, video çok şey olmasın, balıkları da görün en azından diye. Dediğim gibi inşallah böyle olursa bütün akvaryumları da yapacağım tek tek yorumlara bakarak diğer videolarda artık. Yani bu kadar. Şimdi balıkları göstermeye <laughs> geçeyim. Arkadaşlar bir de yine her zamanki gibi bir kısaca bir melek konusuna değineyim. Bu melek yavrularını az sonra daha net bir şekilde göstereceğim yem verirken, böyle yakın çekimden. Artemia vereceğim bunları. Bazıları hala soruyor ne yem veriyorsun, nasıl büyütüyorsun diye. Hani yine aynı sorular ama yine ben tekrar tekrar cevaplamaya çalışıyorum aynı sorularınızı. Ya melek boy, bakın mele-, benim meleklerim şu anda bu boydalar. Yani bir de bu boyda olanlar var, çok küçük. Ben bunları yine Artemia veriyorum. Yani dediğim Artemia'yı nasıl veriyorum? Bak burada zaten bir sürü balık var şu an. Aynı şekilde burada da balıklarım var. Neyse, kamerayı şu an ona göre ayarlamadım. Ya bakın bir tane benim her zaman <clears throat> ben bardakta veriyorum. Böyle bardaktan birazcık su alıyorum, tamam mı? <clears throat> Şu kadarcık falan neredeyse su alıyorum. Ondan sonra da bu Artemia'nın kurutulmuş Artemia var. Zaten herkes biliyordur bunu. Şöyle bir şekilde. Hani bunu onlara yetecek kadar kendim ayarlıyorum göz kararı. Ya bayağı bir çok oldu çünkü bayağı bir balık var orada. Sonra ben bunu bir tane kaşıkla böyle karıştırıyorum. Çünkü hani, e, yemin suyu emmesi lazım. Yoksa bir anda yerlerse böyle karınlarında şişiyor ve direkt kabız olup ölüyor balıklar. Hani bir de üstte kalıyor <clears throat> yemler karıştırmazsanız suyla. İlk önce böyle karıştırmak her zaman daha faydalı. Yani ondan sonra birazcık bunu bekliyorsunuz. <clears throat> Bekledikten sonra da yemi bildiğiniz gibi normal böyle yavaş yavaş döküyorsunuz her tarafına. Yani burada mesela daha çok var. <clears throat> Şimdi yemi verirken de hem balıkların da videosunu çekmiş olacağım. Balıklar bakın nasıl yemi yiyor. Daha yakından Artemia'yı. Yine videoyu durdurmak zorundayım.
Полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина.
Hey, what's up,
Капитана до глубины души редкий мой сапфир. Бродяги в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной. Ночь пройдет нехило, эндорфин зашкаливает. После этого маята ты заметаешь. Сегодня ты растаешь, залетаешь, снова залетаешь. Папара-па-па-да, мне нужна мне борода. Ла-ла-ла, мега вода, сбила с курса мана. Папа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Папа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина. Она его половина.
Симпа, симпатяга, спою я серенаду. Она желала лавы, как ты любишь Растаману. Создана для меня, в мире лучше мне тебя. Твое тело накипело, ты этого.
Evet arkadaşlar, daha demin <clears throat> birazcık daha yakın çekim yapmaya çalıştım nasıl yediklerini görün diye. Yani böyle anında götürüyorlar hemen, e, yani yem kalmıyor, bir on dakika sonra ya da bir beş dakika sonra falan hepsini silip süpürüyorlar. Yani o kadar yem atmamın sebebi o, çünkü bakın aşırı derecede balık var burada. O yüzden hani hepsinin tam beslenmesi lazım, yoksa aralarında bir tane bile küçük kalırsa o küçüğü yiyorlar direkt. Ya da bir sakatlık durumu oluyor küçükte, sakat bırakıyorlar yani küçüğü. Yani bu şekilde bunların yemini veriyorum. Balıkları da görmüş olduğunuz daha yakın çekimden. Yani bakın küçük küçük hepsini topluyorlar. Bakın. Tekmen gibi hepsini yavaş yavaş. Mesela böyle arada küçük kalmış. <clears throat> Ama karnı yine de sapsarı. Hani bayağı bir yemek yemiş. O yüzden birazcık bol atıyorum. Çünkü aralarında cidden bazıları çok küçük. O yüzden bol yem atarsanız <clears throat> ve o kadar da su değişimi yaparsanız yavru balıklarınız hani birbirine zarar vermeden daha iyi bir şekilde büyürler. Yani de benim şeyim ya büyükle küçüğü e, hep beraber böyle karıştırmamak da, bunların hepsi aynı şeyin yavruları. Aynı zamanda doğmuş balıklar da bazen böyle olabiliyor. Buraya da aynı şekilde uyguluyoruz. <clears throat> Yani burada da çok bir şey yapmıyoruz, öyle diyeyim. Neyse hemen konumuza dönelim. Arkadaşlar burada da e, onu da göstereyim hemen. Burada da benim piranalarım var. Sadece bu balıklarım kaldı. Piranalar zaten gördüğünüz kendi türünden bir tanesini yemişlerdi. Böyle piranaları da yakın çekim yapmaya çalışacağım. Yemini de değiştirdim, artık dana yüreği vermiyorum bunlara. Normal balık vermemiz lazım. Kırmızı et aslında hiçbir balığa verilmemesi lazım. Sadece balık, <clears throat> şöyle diyeyim, hamsi vesaire, sardunya vesaire bir şeylerin verilmesi lazım. Böyle arada bir kapışıyorlar. Şöyle göstereyim uzaktan. Bunların yemini kaybettim. Burada. Bunların yemini de biliyorsunuz zaten. Bu kırmızı ciklet yemi. Herkes bilir bunu. <clears throat> Şu an bir dakika.
Папа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Папа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина. Она его половина. Она мне его пропитана до глубины души, редкий мой сапфир. Бродяги в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной, ночь пройдет нехило, эндорфин зашкаливает. После этого маята ты заметаешь, сегодня ты растаешь, залетаешь, снова залетаешь. Сипа-пара-ба-ба-да, мне нужна мне борода, ла-ла-ла, мега вода, сбила с курса мана.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Balıkları gördünüz. Akvaryumları da gördünüz. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir sürü akvaryum var. Dediğim gibi yorum yaparsınız. Yorum yaptığınız akvaryumlara hangi türü istediğinizi seçersiniz. Yani kendiniz söylersiniz. Ben de o akvaryumu kurmaya çalışacağım dediğim gibi. Ee, daha da gösterecek bir şey yok. Yorumlara odaklanın. Güzel böyle çok akla gelmeyen ya da besleyemediğiniz türleri bana söyleyin. Beslemeye çalışacağım bu akvaryumda. Çünkü bu oda boş kalmasın. En azından değişik türler de olabilir. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.